Anne babalar çocuklarına karşı çok toleranslı olmalı. Yani ne? Hoşgörülü olmalı, değil mi? Sevgi dolu olmalı. Ama bir ince bir şey var arada.
Çünkü.
Şımartmadan bunu yapabilmek çok güzel bir şey. Bak, şımartmadan, çocukları şımartmadan onlara hoşgörü göstermek, sabırlı olmak.
Kime?
Bir çocuk biliyor musun? Anne baba diyorsa asla onu duymamazlıktan gelmeyin. Hemen duyup cevap verin. İlgilenin, değil mi? Çünkü ileride siz yaşlanacaksınız. Çocuklarınız büyüyecek. O zaman siz bebek olacaksınız. Çocuklarınız da ileride sizi duymayabilir. Onun için her zaman çocuklarınızı duyun. Duymak nedir? Ona değer vermektir. Bir çocuk konuşamıyorsa eğer o zaman ne olacak? Ağlıcı ağlıyordur. Çocuğun oradaki dili ağlamak. Ağlayarak mesaj veriyor. Anne babalar yine hemen ne yapacaklar? Ellerini tutacaklar, ellerini öpecekler, yanağını ellerini yüzüne koyacaklar. Sevgi gösterecek.
Evet. Bu kadar kolay yani.
Çocuklar da sevgiyle büyür. Sevgi bedava. Niye vermiyorsunuz çocuklarınıza? Değil mi?
Bu kadar kolay.
Evet. En güzel şey sevgi.
Hey, bay bay.